Canım peygamberim. Öğretmenim sana bana öyle anlatıyor ki çok sevdiğim çocuklardan Hasan ve Hüseyin'den bahsediyor. Bazen onları çok kıskanıyorum. Keşke diyorum. Keşke benim de başıma okşayabilseydi. Beni de sarsaydı. Yakut ben seni bir kere görseydim. Seni görmediğim halde seni çok seviyorum ve çok özlüyorum. Bazen sana ilahi yapılıyor, şiirler yazılıyor. Herkes seni çok seviyor. Ama öğretmenim diyor ki Peygamber Efendimiz küçük çocukları çok sever. Onların rüyasına girer. Rüyama girer misin? Ellerim, gözlerim küçük ama kalbim seni sevecek kadar çok büyük. Hep sana söyleyenleri dinliyorum. Öğretmenim diyor ki ama cennette birlikte olacağız diyor öğretmenim. Ben de inanıyorum. Beraber yemek yiyip beraber nefes alacağız. Seni çok seviyorum. Güllerin Sultanı Hazreti Muhammed Mustafa. Bugün Kur'an-ı Kerim geçtim. Bu en mutlu günümde. Selamların en güzeli senin olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.